Merhaba değerli yatırımcılar ve sevgili dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz evet birazcık zorlu bir video olacak. Çünkü endeksimizle ilgili negatif yönlü bir kapanış var. Durumumuz nedir, nerelere çekilebiliriz, bunları konuşacağız. Uçurumun altına sürüklendik mi, bunları konuşacağız. Çünkü çok fazla yorum geldi. Hocam ne oluruz, bittik mi, borsadan sıkıldık, battık mı, sanki ne oldu gibi yorumlar var. Bunların hepsine şöyle totalde güzel bir cevap vereceğim arkadaşlar. Çünkü biz kötü günde de iyi günde de sizlerle beraberiz. Her zaman olduğu gibi kötü günde de sizleri aydınlatmaya devam edeceğim. Dün yaptığım videonun altına çok güzel yorumlar geldi. O yüzden de zaten sizleri bırakmayı da e, düşünmüyorum. Niyetim de yok. Burada sürekli bilgi akışıyla sizlere destek olmaya devam edeceğim. Dün size şunu söylemiştim. Arkadaşlar elimizde teknik bir veri yok. Borsa adına çok net konuşamayız. Lakin teknik, teknik veriler akmaya başlayınca sizlere burada yorumlarla destek olacağım demiştim. Nitekim artık teknik veriler gelmeye başladı. Küresel piyasalar da bu duruma, bu savaşa cevap vermeye başladı. Bununla beraber tabii ki endeksimiz de çok sert bir e, tepki verdi. Arkadaşlar durumu tabii ki değerlendireceğiz. Birçok arkadaşımız demoralize olmuş durumda. O insanlar da merak etmesin, bu videoda sizlere cevap vereceğim. Sizlerden talebim de kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında güçlü bir Türkiye için güçlü bir Broker N K kanalı diyoruz ve yüz bin e, takipçi hedefimize ulaşmak istiyoruz. Sizler de eşinize, dostunuza, forumlarda, investing'de fark etmez her yerde paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi, altına nokta dahi yorum yapmayı unutmayın. Twitter, e, sabahleyin Twitter adresimde bir paylaşımda bulunmuştum. Onu göstermek istiyorum. Vadelilerden önce, bundan önce de bir tane paylaşım. Evet, burası. Daha saat dokuzu otuz geçe civarında, daha vadeliler bile e, aktif değilken. Bu hafta sonu işte savaştan savaşta uyandık. Döviz ve emtia yüzde bir buçukluk yukarı tepki verdi. E, borsa BIST yüzde yüzde bir kayıpla başlayabilir. sekiz bin iki yüz on desteği üzerine kaldığımız sürece sadece günlük bazda etki gösterir diye güzel bir açıklama yaptım ve bu ardı ardı kesilmeyen yorumlarla da devam etti. Aynı zamanda Telegram adresimde de Broker N K Borsanız kanalında da sürekli bilgilendirmeye çalıştım sizleri. E, durumumuz nedir? sekiz bin iki yüz on desteği altında bir kapanışımız var. Ne olacağız? E, bunları değerlendirelim. Öncelikle arkadaşlar borsamız kırılgan bir borsa. Hacim olarak tabii ki küresel piyasadaki diğer e, ülke e, borsalarına baktığımızda bir tık böyle kırılgan kalıyoruz maalesef. E, o yüzden de herkes işte hocam sanki savaş bizim ülkede çıktı diye e, zelzeneşte bulunuyor. Kendilerince haklılar. üç yıldır zaten bu işi yapıyorum. E, bu kanalda analizlerimi paylaşıyorum. Sizlere destek oluyorum. Her zaman da her krizde e, bu yorumlar sürekli gelir. E, küçük yatırımcının klasik yorumlarından bir tanesidir bu. Borsa battı, bitti, sıkıldık tarzında.
Hak da veriyorum. Tabii ki psikoloji yönetmek kolay değil. Karşımızda maalesef şeytaniler var. Bu şeytaniler, e, balinalar, işte fonlar, işte tahtacılar, bunlar malı vuralım. Altta küçük yatırımcı zaten bir de e, kaçış satışları yapsın, panik satışları yapsın. Alttan tekrar toparlar götürürüz diyorlar. Bunu da görüyorum. Zaten bazı hisse senetleri BOFA bugün gerçekten çok oyun oynadı arkadaşlar. Sabah ciddi alıcıyken bir anda çok ciddi bir satıcılı e, duruma geçti. Ee, sonra baktım altta bazı kağıtların altından tekrar toparlamaya başladı. Yani o arada bir bakıyorum tabii ki tahtaları aşağı sürükleyen küçük yatırımcı. Satışları görüyorum çünkü. E, derinlik ve takas takip ettiğinizde e, bunu zaten çok net bir şekilde görürsünüz. E, küçük yatırımcı da çok ciddi bir panik satışı yaptı. Tabii ki balinalar da ekmeği aldı, yağ sürdü. Yani bundan güzel bir ortam olabilir mi bunlar için? Olamaz. Sanki yarın yokmuşçasına satış dalgası geldi ve negatif yönde bir kapanış geldi. Arkadaşlar bu çok, çok da bana sürpriz olmadı. Küresel piyasalar da zaten şu an itibariyle bunu güllük gülistanlık fiyatlamıyor. Takmışlar bir Tel Aviv borsasına, işte yeşil hocam bizim nasıl negatif olur diye. Arkadaşlar bir Tel Aviv borsasını e, dün yüzde yedi civarında bir çekilme vardı. Bankacılık yüzde sekiz düştü. Ufak bir tepkiyle yukarı götürüyorlar. E, onun haricinde küresel piyasalara baktığımda şu an ciddi alabileceğim borsalarda hepsi yüzde sıfır nokta elli civarında kayıp halinde. E, tabii ki e, işte S and P'nin e, yüzde sıfır nokta otuz beş şu an. E, bakıyorsun Dow Jones yüzde sıfır nokta yetmiş, işte e, Nasdaq'a bakıyorum sıfır nokta kırk. E, Fransa'ya bakıyorsun keza yine sıfır nokta elli üzerinde bir kayıp var. Yani e, genel itibariyle bir kayıplı ortam söz konusu. E, burada tabii ki bizim her zaman maalesef hani her şeyin aşırıya kaçarız ya. Burada da aşırıya kaçıyoruz. Ya borsa yani dünya piyasası yüzde bir düşerken ki maalesef biz kapandıktan sonra ufak ufak toparlamaya başladılar. Biz kapanmadan önce daha da düşüktü. Yani daha sert bir düşüş vardı. E, bak hatta şöyle göstereyim grafikte. Gördüğünüz gibi bakın iğne attı aşağıya. E, Nasdaq'ta bir toparlama var. E, bizim borsamızda bunu bahane ederek onlar yüzde bir düşüyorsa ben yüzde üç düşeyim dedi. Ve kapanışını maalesef böyle yaptı. E, yine de arkadaşlar hani şunu söylemek istiyorum ki işin bitmediğini net bir şekilde söylemem lazım. Tabii ki destek direnç bölgelerini paylaşacağım. Şimdi ilk tepkilerin negatif olması küresel piyasada normaldir. E, zaten korku endeksimiz de şu an itibariyle yüzde yedi civarında fiyatlanıyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi çok böyle korkacağımız, dünyanın çok korktuğu, çok büyük riskle karşı karşıya kaldığını düşündüğü bir ortam olduğu zaman böyle bir V I X olmaz. Şimdi ben yorum yaparken, ben analizlerimi paylaşırken sizlere zaten öylesine ya işte şöyle olursa böyle olur falan değil. Her zaman işin bilimini, ilimini ve verilerini paylaşıyorum sizlerle. Yani bir şeyler takip etmeyip öylesine salladığımız bir ortam asla yok, olmayacak. Biz burada e, işin teknik verimleri, e, verilerini takip ediyoruz. Birçoğunun bilmediği endeksleri takip ediyoruz. Hem küresel bazda hem de yerel bazda endeksleri takip ediyoruz. Burada önemli olan nokta tabii ki dünyada bir savaş, bir mücadele var ve bunun karşılığında V I X'in yüzde yedi yapması kadar doğal bir şey yok. Ama on sekiz yetmiş üç civarında fiyatlanıyor. Yani şu an V I X dediğin şey e, küresel bazda büyük bir kriz olduğunda böyle mi fiyatlar?
Hayır arkadaşlar. Bakın size göstereyim. iki bin yirmi Covid döneminde dünya bir belirsizlik fiyatlıyordu. V I X on dörtlerden seksen dörtlere gitti. Öyle şuradaki ufacık, e, on yediden on sekize gitme gibi bir durumda öyle bir korku endeksi kaçış durumu yok. otuz beşler zaten V I X'in, e, artık, e, krizi ciddi anlamda fiyatladığını gösterir. Hatta ondan sonra da borsalar toparlama yapar. Oralara kadar gideceğini düşünmüyorum, inanmıyorum. Tabii ki, e, bu küreselde işte Orta Doğu'da bu savaş büyür, Amerika girer, Rusya girer. O apayrı bir senaryo. Ama şu an için zaten görüyorsunuz arkadaşlar, hani açılış yaptı. E, yüzde on üç yukarı gitmesine rağmen hemen bir düzeltme yedi. Şu an yüzde beş altı civarı, yüzde yedi civarında fiyatlanıyor. Yani, e, ilk tepki verdiğinin bile altında fiyatlıyor şu an V I X. Yani bu sadece bir tepki durumu. Şunu söylemek istiyorum. Yani burada belki birazcık teknik verilere de boğuyor olabilirim. Belki diğer arkadaşlar böyle çok havadan konuştuğunda daha bile iyi olabilir sizler için ama ben sizlere hem öğretmek hem uyandırmak istediğim için böyle detaylı veriler vermek istiyorum. Ee, burada, burada anlattığım bütün mevzunun özetine gelecek olursak dostlar. Evet, endeksimiz sekiz bin iki yüz on desteği altında kapattı. Lakin burada of destek kırıldı kaçın vesaire demenin, e, hiçbir mantığı yok. Onu söyleyeyim. Yani burada eğer borsalar ya işte İsrail-Filistin savaşı olmasa, e, işte küresel piyasalar çakılmasa, V I X öyle yüzde sekiz yüzde on civarında yapmasa, bizim borsamız yüzde üç düşse ben size derim ki burada bir problem var. Bu destek kırıldı ve burada çok dikkat etmemiz lazım. Hayır arkadaşlar, ben size net bir şekilde şunu söyleyeceğim. Evet, desteğin işte on puan aşağısında olabiliriz. Ama hızlı düşen hızlı çıkar. Bu bir terimdir, bir teknik terimdir. Bunu da genellikle ben kullanırım. Belki de ben buldum, bilmiyorum yani açıkça söylemek gerekirse. Hızlı düşen hızlı çıkar. Bu ne demektir? Yani baskıyla, küçük yatırımcının psikolojisini oynayarak zorlaya mal çaktıran, mal satan bir piyasa hızlı toparlar ve bir anda bir bakmışsın yarın gider. Eğer burada özellikle bunu takip edeceğim bugün. E, ki toparlıyorlar bakıyorum şöyle. Eğer burada piyasalar artı işte elli artı bir civarında kapanış yapar veya oralara doğru bir hareket getirirse bir bakarsınız yarın endeksimiz artı bir açar. Ve birçok küçük yatırımcı sattıkları eksi yedilerde eksi sekizlerde korkarak panikle sattıkları malı belki yüzde üç, yüzde dört, yüzde beş yukarıda almak zorunda kalabilirler. Ona da saygı duyuyorum. Hocam ben bu psikolojiyi yönetemiyorum. Saygı duyuyorum. Ben takip edemiyorum. Eyvallah arkadaşlar. Herkes tutmak zorunda değil. Herkes trade etmek zorunda değil. Herkes bu mecrada yatırım yapmak zorunda da değil aslında. Ama, ama şunu göze alacaksın. Eğer bu piyasa yukarı tepki verirse yukarıdan lotunu azaltmayı, maliyetini biraz yukarıya çekmeyi göze alacaksın. Yani bunu özellikle söylüyorum. Ben sizlere sürekli bilgi akışını sosyal medyada yapıyorum zaten. Aynı zamanda zaten kanalımızda üyelerimize arkadaşlar ben daha ne yapayım bilmiyorum. Bakın ben bugün fırsat video, hisse senedi verdim. Fırsat hissesi. Tabii ki arada videoları yapıyorum ama ben bültenimde sürekli fırsat hisseleri veriyorum. Ve Aselsan'ı verdim ben bugün fırsat hissesi diye. Çünkü konjonktür değerlendirmek, konjonktürü doğru yönetebilmek bu demek zaten.
yüzde yedileri yüzde sekizleri gören bir Aselsan vardı böyle kötü bir endekste. Yani ben bültenimde üyelerime bir şekilde bilgi akışı sağlıyorum. Ekstra bilgi akışı sağlıyorum. Çünkü birebir kontaktayız. Hem hisselerin noktalarını biliyorlar hem desteklerin dirençleri biliyorlar. O ayrı bir senaryo. Orası profesyonel yönet-, yönettiğimiz bir kanal. E, yönettiğimiz bir alan daha doğrusu. Ama ben doksan bir bin kişiyle gerçekten çok seviyorum, çok değer veriyorum ve sizler için de sürekli mücadele ediyorum.
Bunlar.
Bakın bu videoyu yapma sebebim de tamamen şu an herkes belki çok stres altında. Borsa bitti mi? Uçurumun altına gidiyor muyuz? E, korkulacak bir şey var mı diye e, kendilerince böyle bir telaş içerisindeler. Hatta bazı arkadaşlar demiş ki benim X kağıdım var hocam. E, ne oldu da bu kağıt düştü? Arkadaşlar ya dünyadan çok kopuksunuz ya da gerçekten anlamıyorum. Yani senin kağıdına özel bir durum yok. Yani borsa, dünyada bir savaş var, hem de bizim hemen şuradan aşağıda e, birkaç e, kilometre aşağıda bir savaş var. Allah korusun Orta Doğu'ya sıçrama ihtimali var. Yani dünya bu riskleri fiyatlarken bizim senin kağıdın niye düştü diye bir e, soru işareti olması da mantıklı değil. Onu da söyleyeyim. Hiçbirinizin kağıdı çöp falan değil. Eğer tabii saçma sapan kağıtlar almadıysanız. Kendinizi böyle sakın üzmeyin. Merak etmeyin. Bugün eksi beş, eksi altı düşen kağıt yarın yüzde onla tepki verebilir. Anladınız mı? Burada tamamıyla benim gözümde, benim yorumumda Bank of America'nın ve diğer etrafındaki fonların ve yanındaki bu büyük fonları geçtik. Altta bir de tahtacı taklacı dümenci var. Bu tahtacı takımının da bunu bahane ederek küçük yatırımcı üzerinde kurduğu bir oyun olduğunu düşünüyorum. Onlar için ufak değil arkadaşlar. Milyarlık alım, milyarlık satımlar oluyor. Burada da çok ciddi marjlar kazanıyorlar. Ee, küçük yatırımcım da maalesef aman ne olacak bitti falan deyip malları kaybediyor. Ben e, işin kesinlikle burada bittiğini düşünmüyorum. Evet, bir dünyada bir savaş olabilir ama tabii ki bunu takip edeceğiz. Eğer dünyaya sıçrar, başka yere sıçrarsa bu savaş, o zaman gerekirse full nakite döneriz. Zarar neyse ne fark etmez. Full nakite dönmek zorunda da kalabiliriz. Ama onun haricinde arkadaşlar dediğim gibi e, abi yani toparlıyor. Ufak ufak tepkiler almaya başlamış bak yani. Ufak ufak tepkiler geliyor bakalım. Yani dünya toparlama yaparsa aynen bak yani güzel tepkiler geliyor. Bakalım. Yani inşallah e, güzel bir tepkiyle kapatırız. Yarın itibariyle de e, bunu da doping olarak endeksimiz alır ve yüzde bir yukarıda açma sağlar. E, sekiz bin iki yüz on üzerinde zaten çok rahatım. Onu da özellikle söylemiş olayım. Takibe devam edin. Bu videoların akışı devam edecek. O yüzden sizler de lütfen beğeniyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın dostlar. Paylaşabilirsiniz eşinize, dostunuza. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey ülkemiz adına iyi olsun. Başarılar.